Günümüz literatüründe haklar ve özgürlükler. İslam'ın değiştirilemezlerinden bir tanesi de nedir?
Bunlardır.
Bu haklar ve özgürlüklerdir.
Ve özgürlükler.
Bu haklar ve özgürlükler insanların insanlara bahşettiği değerler değildir. Yaratanın insan olarak yarattığında verdiği değerlerdir. Bu bir. İki, bunlar öyle değerlerdir ki bunları kişi ben kabul etmiyorum diyemez. Bu değerler, bu temel haklar ve özgürlükler, özgürlükler devredilemez niteliktedir.
Amenna. Amenna.
Üç, bu haklar ve özgürlükleri koruyup korumadığımızdan ötürü de ne yapacağız? Sorgulanacağız. Yani bizim inanç özgürlüğümüzü, din hürriyetimizi gasp eden, günümüzde varlıkları devam eden zalimlere bu fırsatı verdiğimiz için de ahiret hayatımız mahvu perişan olabilir.
Bize, bizim, bizim.
Bizim, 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 bizim.
Onların zaten de ama bizim.
Tabii onlar bitik de biz de biteceğiz. Allah buyuracak ki ben size verdim bu değerleri.
Buna izin verdiğimiz.
Siz bunları niye korumadınız?
Savunma hakkını da öğrettim size.
Öğrettim.
Metodunu da öğrettim.
Üç, üç, bu haklar ve özgürlükleri koruyucu yasaklar ve cezalar. Yasaklar ne? İnsan öldürme ve yaralama, zina, zina iftirası, hırsızlık ve meşru yönetime silahlı başkaldırı ve bir de müeyyidesiz olan, müeyyidesi insanlığın takdirine bağlı olan faiz, içki, kumar, eşcinsellik, sözleşmeleri ihlal, rüşvet, iftira gibi yasaklar. Daha yönetimle ilgili ana kurallar. Yani insanların babadan oğula intikal sistemiyle değil, adalet, liyakat ve şura dediğimiz seçim sistemiyle kendilerini yöneteceklerini ortaya koyması. Bunlar da tabular. İslam'da tabu diyorlar ya, değiştirilemez nitelikli olanlar. Bir de ne var? Özel ibadetler ve ahlaki prensipler. Nedir onlar? Namazı, orucu, zekatı, haccı, efendim affı, sevgisi, bütün varlıkları Allah'ı zikreden bir emanet olarak görme vesaire. Şimdi Kur'an'ın sunduğu, sunduğu e, değerler bu e, özetlediğimiz nitelikte. Peki şimdi bunları sadece Kur'an e, e, sunuyor ama bunları Kur'an'dan hareket ettiğimiz zaman bir çalışmam var benim. Kur'an'da bu saydığım değerler var ya, bunların hepsi Kur'an'da var.
Yani mirası Hazreti Muhammed Kur'an'la getirmedi.
Elbette.
Kur'an'ın beyanına göre miras sistemi var. E, e, mülkiyet sistemi var. Namaz var, zekat var, faiz yasağı var, zulüm yasağı var, e, vicdan özgürlüğü var. Yani şu anda siz benim aklıma getirin. Peyderpey, peyderpey bu hakikatler e, insanlığa e, peygamberler tarafından ana e, e, ilkeler yanı sıra mesela Hazreti Lut'ta Allah'a ibadet var, ahiret hayatı var, eşcinsellikte ağırlık var. Hazreti Şuayb'da Allah'a iman var, ahiret hayatına iman var, genel İslam'ın prensipleri var. Ağırlık sosyal adalette insanların mallarının değerleriyle oynanmasına engellik ön planda.
Şimdi o zaman şu sonuç mu çıkıyor hocam bu söylediklerinizden?
E son peygamberler, son peygamberler, son peygamber bütün bu peygamberlerin insanlığa sunduklarını hem özetliyor hem de muhtaç olunan nihai birkaç e, temel unsuru sunuyor.
Temel unsuru. Şimdi buradan şöyle bir sonuç çıkıyor mu? Ben şimdi yanlış mı düşünüyorum? Sizinle beraber takip ederek düşünüyorum. İnsan mübarek Kur'an'da Allah'ın Celle Celaluhu insan olarak tarif ettiği varlık olarak kendini ortaya koyduğu günden itibaren vahye muhatap olmakla birlikte bir tekamül sürecinin içine giriyor.
Giriyor.
Bu tekamül doğrultusunda vahiy bazı meseleleri ön plana çıkartarak ama ana ilkeleri sabit tutarak sürekli geliyor.
Su sabit tutar. Geliyor.
Demek ki bundan aşağı yukarı bin dört yüz elli sene evvel insan aklı kemale erdi.
Sene evvel bu kemal buldu. Erdi.
Son noktasına geldi.
Geldi.
Bitti.
Bitti.
Artık bu büyük maceradan, bu büyük tecrübeler birikiminden, nesilden nesile aktarılan bu tecrübe birikiminden belli bir noktaya vardı, istifade edecek. Sanki Allah Celle Celaluhu şöyle diyor. Artık sen son vahiyle ve onu örneklemiş olan, onu hayata aktarmış olan son peygamberin aleyhissalatü vesselam davranış modeliyle baş başasın. Bundan sonra artık sen kendi başının çaresine bakabilirsin.
Bak.
Doğru mu anladım?
Tabii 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 aynen böyle. Ha şimdi bu konuyu Kur'an'da inceleyince inceleyince gördüm ki Kur'an'ın Hazreti Muhammed aracılığıyla Kur'an'ın insanlığa tebliğ ettikleri E, peygamberlerin hayatında tek tek e, iki, iki, üç, üç var.
Var.
Kur'an bunları bize aktarıyor. Dolayısıyla Kur'an bu aktardıklarının hepsinin altını imzalıyor, onaylıyor. Bunlar sizin için de geçerlidir diyor.
Ve hiç kimse bu da nereden çıktı demiyor.
Diyemiyor. Şu İslam'ın evrenselliğine bakın kardeşim.